Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine sizler için yepyeni bir video hazırladım. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olaraktan kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz ve Alina Boz'un çok güzel, çok özel görüntülerini sizler için video halinde derledim. Burak Deniz ve Alina Boz'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar.